Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Yunus'la birlikte chatte bazı arkadaşların bilemeyeceği bir şey göstereceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Şimdi şöyle oyuna yeni başlamış olan veyahut hiç yani chatle alakası olmayan bir insanın bilmediği bir şeydir diye düşünüyorum. Belki yani oyunda bilmeyenler de vardır illaki gibime geliyor. Şimdi siz chat'e girdiniz. Chat'te mesela biz Yunus'la oynuyoruz. Discord'umuz yok. İşte grup odasında da böyle hani biri gelip çıkınca sizin mesajlarınızı görmeye devam ediyor ya. Onu da istemiyoruz. Ya da grup olmak istemiyoruz ama aynı chatten konuşmak istiyoruz. Giriyorsunuz chat'e, help yazıyorsunuz. Slash help. Şirket odasında yazayım da şimdi globalda karışmasın ya da bizim şeyde yazayım. Ben buraya bunu yazdığımda ne?
Ya da her zaman Discord'umuza katılıp buradan konuşabilirsiniz.
Heh. Aynen. <laughs> Birlikte oyun oynayabiliriz. Gelirseniz hep birlikte güzel sohbet ediyoruz. Şimdi help yazdığımda burada create mate geldi. Slash create yazıp create yazıp Uşiler diye bir isim koydum. Ve gördüğünüz gibi şu an Uşiler odasında konuşuyorsun diyor. Ben buraya slash invites invite Yunus'un adı. Heh, şimdi geldi de yaz.
Cellatınım. <laughs> Yaz lan.
Tamam. Yunus'u davet ettim. Ona şu an bir tane şey geldi. Orayı da olmaz.
Mustafa'dan direkt hani Mustafa'nın ismiyle mesaj geliyor. Kazasluka tarafında Uşiler odasına davet edildi diye bir mesaj. Altta da hemen yine Mustafa'nın isminin yanında daveti kabul et diye bir tane link bağlantısı gibi şey geliyor. Ona tıkladığımız anda beklenmeyen bir hata oluştu.
Bir daha yollayayım.
Yine beklenmeyen bir hata oluştu.
Ya oyunda şu an sıkıntı olduğu için zaten biliyorsunuzdur. Çok fazla.
Yine beklenmeyen bir hata oluştu.
Sen kurup bana istek yolla bu sefer. Ya böyle arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Onun dışında help yazıp başka şeyleri de görebiliyorsunuz. Burada işte kendiniz bakabilirsiniz. Şimdi Yunus kursun, bir de o bana davet atsın. Bakalım hem size gelen istekte nasıl gözüktüğünü göreceğiz. Güzel olacak.
Aynen.
Global odasındayım mesela şu an öyle duruyorum.
Bir saniye. İsmini kopyalayacaktım. Ne oldu bil.
Ne oldu?
Oyundan attı, ana ekrana döndüm. Mustafa'nın ismi de hani biraz daha sıkıntı.
Şeyden kopyalasan oğlum. Oyun içinden, grup kısmından.
Böyle A doğru. Oraya yapmışım.
Üstüme bas. CTRL C, CTRL V.
Şimdi slash invite Mustafa'nın tabiriyle Kalasluka dedik.
Biter. Aynen bakın şöyle gördüğünüz gibi daveti kabul ettim bastığımda ve My Teknik odasında konuşuyorum. Gördüğünüz gibi burada yazdığım şeyi hiç kimse görmüyor bizim dışımızda. Acaba ben şey yazsam, slash users yazarsam görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Odada kaç kişi olduğunu, hangi klana ait olduklarını görebiliyorum.
Böyle arkadaşlarınıza güzelce, yani chatte eğer konuşmak istemiyorsanız, yani chat bura genel olarak chatte dediğim gibi işte nedenlerden dolayı konuşmak istemiyorsanız böyle konuşabilirsiniz.
Aynen öyle.
Discord adresimize de bekleriz her zaman. Açıklamada link var.
Şey diyeceğim, şey diyeceğim, şey diyeceğim.
Ha ha ha.
Şu anda bağlantım koptu benim. Geri geldiğimde odada gözükmüyorum şu anda. Oda bende yok.
Allah.
Tekrar odaya nasıl girebilirim? Ya da mesela bir yaz bakayım, şey olacak mı?
Invite atayım mı? Dur bakayım.
İşte invite atmana gerek var mı hani benim odaya gel.
Çünkü o da sana ait değil diyor. Ya kendi odana geç ya da birini geç ve birini davet et. Ha. Ve. Neyse, odadan çıkmak istediğimde de slash leave yazıyorum ve odadan gördüğünüz gibi çıktım.
Slash
<laughs> Acaba Yunus global odasında slash leave yazarsam ne olur? Deneyeceğim.
Global'dan atılırız.
<gasps> Ünlem yazdım.
Evet, gördüm.
Tamam. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. <laughs> Normal hayatınıza devam ediyorsunuz.
Ah, kesinlikle öyle. Böyle şeyler denemeyiniz.
<laughs>
Gerek yok. Biz denedik, bir şey olmadı.
Aynen, her şeyi denemeye çalışıyoruz. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Abone olup videoya da like atarsanız gerçekten bizi desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Discord'umuza gelin.
Aynen öyle.